Arkadaşlar merhaba, ben Zeynep. AtatürkÜniversitesi Açık ve Uzaktan Öğretim Fakültesi'nin sınavsız ikinci üniversite fırsatını duydunuz mu? Herhangi bir ön lisans programından mezun olan ya da öğrenciliği devam edenler ATA-AÖF ön lisans programlarından birini, herhangi bir lisans programından mezun olan ya da öğrenciliği devam edenler ise ATAÖF ön lisans veya lisans programlarından birini sınavsız ikinci üniversite fırsatıyla tercih edebilirler. ATAÖF'te herkesin ilgisini çekebilecek çok sayıda program mevcut. Üstelik sınavlarını Türkiye'nin 81 ilinde birçok sınav merkezinde yapıyor. Gelişmiş teknolojik altyapısı sayesinde derslere ulaşmak çok kolay. Ayrıca mezunları örgün öğretimden mezun olan öğrencilerle aynı haklara sahip. Ben bu fırsatı kaçırmadım ve hemen ATAÖF'e kayıt oldum. Siz de zaman kaybetmeden yeni bir diplomaya daha sahip olabilirsiniz. Yeni hayaller, yeni başlangıçlar için ATAÖF'te bulunan sınavsız ikinci üniversite fırsatını kaçırmayın. Hem de belge göndermeden yalnızca tek bir tıkla. 0850 255 02 82 www.ataöf.edu.tr.